Evet arkadaşlar, alfa açımız 90 dereceden küçük, yani dar açıymış arkadaşlar. 8, 15 ne özel üçgenimiz vardı? 17. Dar açı olduğu için 17'den ne olacak arkadaşlar? Küçük olacak. Evet, betamız 90 dereceden büyükmüş. O zaman 9'un karesi 81. 11'in karesi ne yapar? 121. Topladığım zaman 202 yapar. 16'nın karesi fazla gelir. 15'in karesi 225. O da fazla gelir. 14'ün karesinden neymiş arkadaşlar? Büyük olmalıymış. O zaman cevabımız 14 ile BD uzunluğumuz 17 arasındaymış. 14 ile 17 arasındaki alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı nedir diye soruyor. Arada ne var arkadaşlar? 15 var, 16 var. Topladığım zaman ne yaptı? 31 yaptı. Evet, AB'ye diyor x dediğimiz zaman BC'ye ne demiş arkadaşlar? 3x demiş. Bize BAC şu açının 90 dereceden büyük, yani geniş açı olduğunu söylüyor. Pisagor yapıyorum arkadaşlar. 3x'in karesi 9x kare büyüktür. X kare artı 4'ün karesi 16. 2 kere 16 32. 8x kare büyüktür 32'den. 32'yi 8'e bölersem 4. X kare 4'ten büyükse x neymiş arkadaşlar? 2'den büyükmüş. Eğer 90 dereceden büyük dediyse x'imiz 2'den büyük. En küçük ne olur? 3 olur. Eğer bu 90 dereceden küçük deseydi ne olurdu arkadaşlar? 1 olurdu. Evet, şu açıyı bulabilmek için arkadaşlar 90 artı A bölü 2 diyorduk. Demek ki 90 dereceden büyük olduğu için bu açı ne oldu arkadaşlar? Geniş açı oldu. 3 4 ne üçgenimiz vardı? 5. Demek ki bu açı 5'ten az ne olacak? Uzunluk 5'ten büyük olacak. BC kenarının uzunluğu. Şimdi şöyle bir tane lastik metodumuz var arkadaşlar. Buna lastik diyorum. Lastik sünmemiş durumdayken A durumunda. Biraz sünerse B artı C oldu. Biraz daha sündürdüğüm zaman lastiği D artı E olur arkadaşlar. Sünmemiş durumunda A, biraz sündüğü zaman B artı C, biraz daha sünerse D artı E. Bize ABC üçgeninin çevresinin en küçük tam sayı değeri nedir diye soruyor. Şimdi burası 7'ymiş. Burasının 5'ten açık büyük olduğunu biliyorum. Burası da ne olacak arkadaşlar? 7'den açık büyük olacak. Yani 7,5 burayı desek. Burayı da 5'ten büyük 5,5 dediğim zaman ne yapar toplamı? Çevreyi verir bize. 7, 5 daha 12, 1 daha ne yaptı arkadaşlar? 13 yaptı. Evet, ABC ikizkenar üçgen demiş arkadaşlar. A artı B'yi 13 veriyor. Şimdi A, A, B. Evet, değerleri tek tek vermeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi A artı B'miz 13'müş. Ben B'ye 1 verdiğim zaman 0 veremem zaten. B'ye 1 verdiğim zaman A'ya ne kalıyor? 12 kalıyor.
2 verelim, 3 verelim, 4 verelim, 5, 6, 7, 8, 9 diye gidelim arkadaşlar. Şimdi 12 artı 1 13. 2 ise bura 11 olacak. 3 ise bura 10 olacak. 4 ise 9 olacak. 5 ise 8 olacak. 7 olacak. 6 olacak. 5 diye gidecek. Buralarda 11 ise 11, 10 ise 10, 9 ise 9, 8 ise 8, 7 ise 7, 6 ise 6, 5 ise 5. Evet arkadaşlar, iki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olmak zorundaydı. İki kenarın farkı da üçüncü kenardan arada olma şartı vardı. Mesela 4 artı 9 13. 9'dan büyük değil mi? Evet, aşağı doğru iniyorum. Şimdi 9 dediğim zaman arkadaşlar 13 olabilmesi için buranın 4 mü gerekiyor? 4 artı 4 ne yapıyor bakın 8. 9'dan büyük olması gerekiyordu. O zaman burayı sağlamadı arkadaşlar. 5, 5, 10. 8'den büyük. Bu sağladı değil mi? Evet, başka yok herhalde. Toplamda kaç taneymiş arkadaşlar? Kenar uzunlukları tam sayı olan 8 tane üçgen bulabiliyormuşuz. Evet, alfa açısı diyor 60 dereceden büyük diyor. Yani biz önce 60 olarak kabul edelim. 60 olsaydı acaba x ne olacaktı? Güzel bir açı, güzel bir uzunluk önce dik atıyorduk. 90'da 4 varsa arkadaşlar 30'da yarısı 2 olur. Buraya ne kalır? 5. 60'ın karşısında da 2 kök 3. 5'in karesi ne yapar arkadaşlar? 25. 2'nin karesi 4. 4 kere 3 12. 37. Yani burası kök 37 yaptı. Biz ama alfa derecesi 60'tan büyük olduğu için kök 37'den ne olacak? Büyük olacak. En küçük ne olur diyor. 6 olsaydı 36 olurdu. 6'dan büyük. En küçük ne olur arkadaşlar? 7 olur. Evet. BD uzunluğunu A dersem diyor. AB uzunluğu 3, 4A. O zaman buraya ne kalıyor arkadaşlar? 3A. Şuradan bir tane paralel çekersem. A'ya arkadaşlar 3 düşerse 3A'ya ne düşer? 9 düşer. Evet, benzerlik yaparsam 9'un 12'ye oranı 9'un 12'ye oranı. Şimdi arkadaşlar bize ACB açısı dar açı veriyor. Yani 90 dereceden küçük. O zaman burası dar açıysa arkadaşlar şurası geniş açı olur mu? Hani iki paralel arasındaki açının toplamı 180'di ya. Yani bura 30 ise buraya ne kalır? 150 kalır. Demek ki bu açı neymiş arkadaşlar? Geniş açı. X'i bulabilmek için önce bir toplama bir çıkarma yapıyorum. 9 artı 3, 9 eksi 3. 9'dan 3 çıktı. 6 ile x'imiz 12 arasındaymış. Şimdi Pisagor yapıyorum arkadaşlar. X kare büyük olacak. 9'un karesi artı 3'ün karesinden. 81, 3'ün karesi 9, 90'dan ne olacakmış? Büyük olacakmış. 90'dan büyük, 9'dan büyük diyebilir miyiz arkadaşlar? Diyebiliriz. O zaman 9'dan büyükmüş, 12'den de küçükmüş. Arada ne var arkadaşlar? 9 ile 12 arasında 10 var, 11 var. Toplamı da ne yapar? 21 yapar.